Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Kâlallahu Teala fi kitâbihil kerîm. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve'abudullaha ve la tuşrikû bihi şey'a. İlâ âhiril âye. Sadakallahul azim ve bellagana rasuluhun nebiyyuhul kerim. Ve nahnu alâ mâ zâlike mineşşâhidîneşşâkirîne bi kalbin selim. Allahümme ya müfettihal ebvâb, iftah lena hayrul bab. Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayr. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri. Vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidni zidna ilmen ve elhikni ve elhikna bis salihin. Ya Rabbi, bizleri sırat-ı müstakim üzere daim eyle. Bizleri razı olduğun kullarından eyle. Bizleri Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e tabi olan ümmeti Muhammed'den eyle. Bizleri nefsimizin şerrinden, şeytanın şerrinden ve şerli insanların şerlerinden emin ve muhafaza eyle. Dünyadaki hayatımız sona ererken iman ile, Kur'an ile, ibadet ve taat ile ebedi aleme göç etmemizi cümlemize nasip ve müyesser eyle. Kıymetli müminler, saygıdeğer kardeşlerim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Mekkeli Müslümanlarla Medineli Müslümanları birbiriyle kardeş ilan ettiği zaman Selman-ı Farisi Hazretleri ile Ebu Derda Hazretlerini kardeş yapmıştı. Bir gün Selman-ı Farisi Hazretleri Ebu Derda Hazretlerini ziyarete gittiğinde Ebu Derda Hazretleri evde olmadığı için Selman-ı Farisi Hazretlerini hanımı karşıladı.
Selman-ı Farisi Ebu Derda Hazretleri'nin hanımını perişan bir şekilde gördü. Elbiseleri eskimiş, bayağı perişan bir durumdaydı. Bu halin ne diye sual ettiğinde Ebu Derda'nın hanımı dedi ki, kardeşin Ebu Derda dünyayı tamamen terk etti. Her gün oruç tutuyor. Geceleri durmadan namaz kılıyor. Çalışmıyor. Bizlerle de ilgilenmiyor. Selman-ı Farisi Hazretleri Ebu Derda'nın gelmesini bekledi. Ebu Derda geldikten sonra oturdular, sohbet ettiler. Ebu Derda yemek ikram etti. Selman-ı Farisi Hazretleri yemeye başladı fakat Ebu Derda yemiyordu. Selman sordu, neden yemiyorsun? Ebu Derda dedi ki, kardeşim ben oruçluyum. Selman-ı Farisi Hazretleri yemekten vazgeçerek dedi ki, sen yemezsen ben de yemem. Selman'ın ciddi olduğunu anlayan Ebu Derda orucundan vazgeçti, beraber oturdu, onunla beraber yemek yedi. Akşam olunca Selman-ı Farisi Hazretleri için yatak hazırladı. Fakat kendisinin uyumaya niyeti yoktu. Selman sordu, sen yatmayacak mısın? Hayır kardeşim, ben namaz kılacağım. Selman dedi ki, şu anda namaz kılma zamanı değil. Senin de yatman lazım. İsrar edince Ebu Derda Hazretleri de yattı. Bir müddet sonra kalkmaya çalışınca Selman müsaade etmedi. Henüz değil dedi. Daha uyuman lazım. Teheccüd vakti girince Selman-ı Farisi Hazretleri kalktı. Ebu Derda'ya dedi ki, kalk kardeşim, şimdi namaz zamanı. Abdest alıp teheccüd namazını kıldılar. Sabah namazını Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizle beraber kılmak üzere Mescid-i Nebi'ye giderken Selman-ı Farisi Hazretleri dedi ki, bak kardeşim, Rabbimizin elbette üzerimizde hakkı var, ibadet yapmamız lazım. Ama her gün oruç tutman gerekmiyor. Namaz da kılmamız lazım ama devamlı değil. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin tavsiye ettiği şekilde pazartesi, perşembe günleri, ayın on üçü, on dördü, on beşinci günleri oruç tutabilirsin. Ama bedeninin zayıf düşüp hastalanmaması için de oruç tutmaman da lazım. Yemek de yemen gerekiyor ki bedenin zayıf düşmesin, hastalanmayasın. Çünkü bedeninin, nefsinin de senin üzerinde hakkı var.
Çalışman lazım, hanımının çoluk çocuğunun maişet, maişeti için, sıkıntı çekmemesi için gayret sarf etmen gerekiyor ki ehlinin de senin üzerinde hakkı vardır diye nasihatlarda bulundu. Mescid-i Nebi'ye gidip Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin arkasında namaz, sabah namazını kıldıktan sonra Ebu Derda Hazretleri Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e yaklaşarak dedi ki ya Resulallah, kardeşim Selman bugün benim ibadet yapmama engel oldu. Oruçlu idim, orucumdan vazgeçirdi. Namaz kılacaktım, namaz kılmama engel oldu, beni uyuttu. Kıymetli kardeşlerim, biliyorsunuz nafile oruç tuttuğumuz zaman oruçlu isek misafir gelirse, evimize misafir gelirse bu orucumuzdan vazgeçip misafirimize ikramda bulunup onunla beraber yemek yiyebiliriz. Daha sonra tutmadığımız, bozduğumuz bu orucumuzu sonra bir gün kaza ederiz. Selman-ı Farisi Hazretleri Ebu Derda Hazretleri'nin evindeki durumunu ve onun halini Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e izah edince Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyurdular ki ya Ebu Derda, İnne li rabbike aleyke hakkan ve li nefsike aleyke hakkan ve li ehlike aleyke hakkan fa'ti kulle zi hakkin hakkahu. Muhakkak Rabbinin senin üzerinde hakkı vardır. Elbette ibadet yapman lazım. Ama bedeninin de nefsinin de üzerinde hakkı vardır. Onun da hakkını vermen lazım. Ailenin de senin üzerinde hakkı vardır. Onların da haklarını vermen lazım. Öyleyse her hak sahibine hakkını ver diye buyurdu. Sahabeden birisi dedi ki, Ya Resulallah, Rabbimizin bizim üzerimizdeki hakkı nedir? Diye sorunca Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyurdular ki, yalnız ona ibadet etmen ve ona herhangi bir şey ortak koşmamandır. Kıymetli müminler, ibadet demek, kulluk demek, Yüce Rabbimiz Celle Celaluhu'nun yap diye emrettiği şeyleri tereddüt etten, etmeden yapmamız, yapma dedikleri şeylerinden de uzak kalmamız demektir.
Bizler Yüce Rabbimizin hakkını eda etmeye çalışırken, yani kulluğumuzu, ibadetlerimizi rızasına uygun olarak yapmaya gayret ederken, bizi bu yoldan çevirmeye, engellemeye, vazgeçirmeye çalışan iki tane büyük düşman vardır. Bunlardan bir tanesi nefsimiz, diğeri de cinlerin ve insanların şeytanlarıdır. Bunlar bizi ibadetlerimizden vazgeçirmeye çalışırlar. Allah Celle Celaluhu Adem Aleyhisselam'ı yarattıktan sonra meleklere Adem'e saygı secdesi, hürmeten secde etmesini emretti. Melekler tereddüt etmeden secdeye kapandılar. Fakat meleklerin içerisinde bulunan iblis secde etmedi, alnını yere koymadı. Yüce Rabbimiz Celle Celaluhu İblis'e sorduğunda neden emrettiğim halde secde etmedin? İblis dedi ki, onu çamurdan yarattın. Çamurdan yaratmış olduğun bir şeye ben secde etmem. Beni ateşten yarattın. Kibrinden dolayı secde etmeyen İblisi Allah Celle Celaluhu huzurundan kovdu. Huzurdan kovulan İblis Yüce Rabbimizden kıyamete kadar müsaade istedi. Allah Celle Celaluhu müsaade verince de dedi ki Rabbi bima ağveyteni. Rabbim, Rabbim diyor. Yani sen benim Rabbim değilsin demiyor. Rabbim sen beni azdırdın. Senin azdırmana karşılık yani Adem'e secde et demeseydin ben de sana karşı gelmiş olmazdım demek istedi. Bu azdırmana karşılık ve üzeyyinenne lehum fil ardi, onlara, o insanlara yeryüzünde günahlarını süslü göstereceğim. Allayacağım, pullayacağım, cazip görecekler ve günahlara düşecekler, günahları yapacaklar. Ve le uğviyennehum ecma'in. Onların hepsini azdıracağım. Yani o doğru yoldan senin emrettiğin şeyleri yapmayacaklar, yasak ettiğin şeyleri de yapma dediğin şeyleri de yapacaklar diye söyledi. Yalnız bir parantez açtı. Dedi ki İlla ibadeke minhumul muhlasîn. İhlaslı kulların hariç, samimi kulların hariç. Onları azdıramayacağım. Yüce Rabbimiz Celle Celaluhu da buyurdu ki Haza sıratun aleyye müstakim.
Bana ulaşacak olan dosdoğru yol budur. Yani benim rızamı elde edecek olan, kazanacak olan kullarım samimi kullarımdır. İhlaslı olan kullarıma sen hangi bir şey yapamayacaksın. Senin gücün yetmeyecek. Onları azdıramayacaksın. Onları ibadetten vazgeçiremeyeceksin. Seni vazgeçirecek olan kullarım yamuk olan kullarımdır. Onları azdıracaksın dedi. Yani ihlaslı olan kulları azdıramayacak. Kıymetli kardeşlerim, şeytanın şerrinden, nefsimizin şerrinden emin olmak için ihlaslı olmak lazım. Yani bizleri koruyacak olan ihlastır. İhlasın kaynağı ihsandır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e Cebrail aleyhisselam insan suretinde geldiğinde İslam nedir diye sordu, iman nedir diye sordu. Bunların cevabını aldıktan sonra da bir soru daha sordu. Dedi ki, ya Muhammed söyle bakalım ben ihsan, ihsan nedir peki? Efendimiz buyurdular ki, El ihsanu en ta'buda rabbeke keenneke terahu fe in lem tekun terahu fe innehu yerake. İhsan, Rabbini görüyormuş gibi ibadet yapmandır, kulluk yapmandır. Yani namaz kılıyorsun, Rabbin yanında görüyorsun. Zikir yapıyorsun, yanında. Verdiği rızıklardan infak etmeye çalışıyorsun, ihtiyaç sahibi olanlara vermeye gayret ediyorsun. Rabbin görüyor sen yanında. Buyurdu ki sen onu görmüyorsun, o seni muhakkak görüyor. O bize şah damarımızdan daha yakın. İhlasın kaynağı ihsandır. Bu şekilde kulluk yapmaktır. Bizi ihsana ulaştıracak olan şey ise sağlam bir imandır. Gerçek mümin olmaktır. Yüce Rabbimiz Celle Celaluhu gerçek müminlerin özelliklerini anlatırken buyuruyor ki İzâ zükirallâhu vecilet kulûbuhum. Onların yanında Allah anıldığında kalpleri ürperir, ürperirler. Başka bir şeyde de meşgul olmazlar. Birisi Allah anlatıyorsa, zikrediyorsa ona odaklanır ve kalpleri ürperir. Ve izâ tuliyet aleyhim âyâtuhu zâdetum imâna. Ayetlerimiz onlara okunduğunda imanları kuvvetlenir ve alâ rabbihim yetevekkelûn. Allah'a son derece güvenirler. Yani Mevlasını, zikreyleyen, ayatını fikreyleyen, daim ona şükreyleyen, eyleyen gül şehrine sultan olur. Eğer bir insan gül şehrine sultan olmuşsa ibadetleri yaparken düşünür. Der ki Allah Celle Celaluhu bunu yapmamı istiyorsa muhakkak bu işte benim bedenim, dünyam ve ahiretim için, ahiretim için muhakkak bir hayır vardır. Yoksa hayır olmayan, benim faydama olmayan bir şeyi Yüce Rabbimiz Celle Celaluhu bana yapmamı emretmez. Yasak edilen bir şeyden de uzak kalacağı zaman, durmaya çalıştığı zaman da düşünür ki Rabbim bunu bana yasak ettiyse, bunu bana yapma dediyse muhakkak bedenim için, dünyam için ve ahiretim için, ahiretim için bu zararlıdır. Onun için bana yasak etmiştir. Böyle düşünen bir mümin elbette ibadetleri yapmakta zorlanmaz, zevk alır. Hazreti Hacer validemizi hatırlayalım. İbrahim aleyhisselam, İsmail aleyhisselam çocuk, onunla beraber Hacer validemizi etrafı siyah kayalıklara çevrili, insan yok, bitki yok doğru dürüst, bostan yok, bahçe yok, su yok, yiyecek yok. Öyle bir yere çölün ortasına bıraktığında İbrahim Aleyhisselam dönerken Hacer validemiz bir soru sordu. Dedi ki ya İbrahim, bu yaptığın şey bizi buraya bırakman senin görüşün mü? Yoksa Rabbimiz mi böyle istedi? Onun için mi bırakıyorsun? İbrahim Aleyhisselam dedi ki Rabbim böyle istediği için, bırak dediği için, buraya bırak dediği için bırakıyorum deyince Hacer validemiz gayet rahat bir şekilde buyurdu ki İzen fehuve hasbi, öyleyse Allah bana kafidir. Yüce Rabbim bunu istediyse bu işte bir hayır vardır. Benim zararımı istemez Yüce Rabbim. Bana zararlı olan bir şey istemez. Bundan dolayı Yüce Rabbimiz Celle Celaluhu o çölün ortasında suların sultanı olan Zemzem'i fışkırttı ve kıyamete kadar namazlarımızda yönümüzü Mescid-i Haram'a çevirmemizi emretti. İsmail Aleyhisselam'ı düşünelim. Genç daha. İbrahim Aleyhisselam, oğulcuğum, rüyamda seni kesiyor, kesiyor oldum, yani kestiğimi görüyorum diye söylediğinde bu konuda ne dersin, ne düşünürsün, düşünce nedir diye sorduğunda dedi ki ifal ma ya ebeti ifal ma tu'meru setecidune inşallah mines sabirin. Babacığım emrolunduğun şeyi yap. Yani Rabbim emrediyorsa bunda bir hayır vardır. Yani kolaylıkla itiraz etmeden Boynunu bıçağa teslim etti. Setecidûne inşallah mines sabirin. İnşallah beni sabredenlerden bulacaksın dedi. Ve sabırları neticesinde, teslimiyeti neticesinde Yüce Rabbimiz Celle Celaluhu gökten kurbanlık gönderdi. Kıyamete kadar onların yolunu takip edeceğiz. Kurban ibadetini eda edeceğiz. Hazreti Musa Aleyhisselam Yüce Rabbimizin emri ile kavmini alıp Mısır'dan çıktığında Kızıldeniz'in kıyısına ulaştıkları zaman Firavun ordusuyla arkadan kuşattı onları. Firavun ordusunu gören ashabı, kavmi dediler ki inna lemudrekû, işimiz bitti. Önümüzde Kızıldeniz, arkamızda düşman, artık kurtuluş yok dediklerinde Musa Aleyhisselam dedi ki kella, hayır öyle değil, sizin düşündüğünüz gibi değil. İnne ma'iye Rabbi, Rabbim benimle beraberdir. Bana Rabbim bunu emretti. Emrettiyse seyehdin, seyehdin muhakkak bana bir çıkış yolu, bir yol gösterecektir. Ve Yüce Rabbimiz yolu gösterdi. Bir asa darbesiyle Kızıldeniz yol oldu, asfalt oldu ve kolaylıkla öbür tarafa geçtiler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz <clears throat> Hazreti Ebubekir Efendimiz de Sevr mağarasına, mağarasına sığındıklarında, gizlendiklerinde düşman mağaranın ağzına kadar geldi. İçeriden sesleri duyan Ebu Bekir Efendimiz dedi ki ya Resulallah bizi buldular. Bizi yakaladılar. Yani artık bizi öldürecekler şeklinde düşündüğünde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyurdular ki La tahzan innallâhe ma'na. Ya Ebu Bekir üzülme. Allah Celle Celaluhu bizimle beraberdir diye buyurdu. Ve Allah Celle Celaluhu onları düşmanın şerrinden emin kıldı. İşte kıymetli müminler, iman etmiş olan kimse, mümin gerçek manada iman, iman etmiş olan kimse emniyettedir. Cenab-ı Hakk'a, Zülcelal Hazretlerine son derece güvenir ve der ki ben Allah'a güveniyorum, Rabbim bunu benden istiyorsa muhakkak bunda benim için bir hayır vardır. Yasak ettiyse benim için bir zarar olduğu için yasak etmiştir. İşte ibadetlerini yaparken gayet huzurlu bir şekilde tereddüt etmeden şeytanın şerrinden, nefsin şerrinden de emin olarak ibadetlerini yerine getirir.
Yüce Rabbimiz Celle Celaluhu bizlere de ihlaslı kullarından eylesin inşallah Teala. İbadet ve taatlerini onun rızasına uygun olarak yapmamızı cümlemize nasip eylesin. Nefsimizin şerrinden, şeytanın şerrinden ve şerli insanların şerlerinden emin ve muhafaza eylesin inşallah Teala. Rabbimiz ölmüşlerimize merhamet ederek onların günahlarını bağışlasın. Bizlere sıhhat ve afiyet versin. Hastalıklarımıza, hastalarımıza şifalar ihsan eylesin. Huzursuz olan kardeşlerimize huzur ve sükun versin inşallah Teala. Kıyamete kadar soyumuzdan gelecek olanları ibadetli ve taatli kullarından eylesin. Çocuklarımızdan, yakınlarımızdan, tanıdıklarımızdan şaşanlar, yanlışa düşenler varsa onlara da hidayet nasip eylesin. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi hepimizin üzerine olsun. Ve ahir davana enelhamdülillahi rabbil alemin.